Evet, mikrofonu kapatıyorum. Sen bir şey kapat. Kapat.
Hu.
Evet, mikrofonu kapatıyorum. Sen bir şey kapat. Kapat.
Hu. Eyvallah, illallah.
Ya Diyarbakır, ben şahsen ilk defa geldim. Çoğu arkadaşımız da ilk defa geldi. Buraya gelmeden herkes bir farklı görüyor ama burası ne korkulacak ne ürkülecek öyle bir nokta değil. Buranın bir peygamberler şehrini, şehri olduğunu, bir sahabeler şehri olduğunu unutmamamız gerekiyor. Diyarbakır'a bu mührü onlar vurmuş, biz de bunu bu şekilde Türklükle, İslam'la yoğurmak, devam ettirmek zorundayız. Buradaki insanların kardeşliğe ihtiyacı var. Bizlerin de kardeşliğe ihtiyacı var. Ülkenin de bu kardeşliğe ihtiyacı var. Ümmetin birliğe ihtiyacı var. Nerede bir mazlum varsa onların yanında olmak gerekiyor. Biz Tasavvuf Vakfı olarak davamız Kur'an, sünnet, vatan, millet deyip yola çıkmış bir ekibiz. Bütün faaliyetlerimiz ücretsizdir. Nerede de bir zulüm varsa onun karşısında durmak bizim imanı bir görevimizdir. Buradaki atmosfer bambaşka. Hani o beşinci Harem-i Şerif deniyor ya, onu hissettiriyor insana. Bizden önce burada sahabelerin, büyük insanların, velilerin, ecdadımızın gelmiş olması, aynı yerde secde ediyor olmak, aynı namazı birlikte kılmak, akabinde birlikte sema gösterisi yapmak, kucaklaşmak, görüşmek bizim için de büyük bir keyif oldu. Bizi mest etti. İnşallah izleyenleri de diğer insanları da mest etmiştir.